Kümes kaçıldı, çıktılar kümes.
Araba atmaca var ya. Araba atmaca.
O muydu? O Arap mıydı atmacanın burada?
Araba ona vurmuşlar. Yavrum nerede?
Selamünaleyküm. Cümleden hoş geldiniz arkadaşlar. Hayırlı günler. Sağ olasın Ramazan abim. Hoş geldin. Senin de kandilin mübarek olsun. Hoş geldin abi.
Yavrum büyüdü la küçük ya. Şu boza bak. Ne diyordu lan?
Ay maşallah. O boz erkek boz değil mi abi?
He, o benek.
Benekli boz erkek.
Rüzgar var.
Akşama 20.00'da, 20.30'da. Allah nasip ederse canlıdayız. Beyazı kaldırdı abim vallahi. Yeni başlamış bir yavru. Abi bebek.
Daha yeni ya.
Daha yeni başladı. Altını falan yaptı mı Fatih abi?
Daha yeni yeni ufak ufak.
Ufak ufak altını yapıyor.
Rüzgarlı, hava çok rüzgarlı.
Allah senden de razı olsun. Ramazan abim.
Rüzgarlı ya.
Sıkıntı yok. Yeni yeni patlamış ama çok rüzgar var. Aşırı bir rüzgar var.
Aynen. Biraz atıyorlar. Şey, dakika erken yapsınlar. Mesela daha yeni yeni.
Bu da akşama canlımıza çıkacak arkadaşlar. İnşallah nasip olursa. Ay canını yerim seninle. Bebek bebek daha.
Daha küçük.
Ahmet kardeşim cümlemizin inşallah kandili mübarek olsun.
Daha yeni.
Ahmet Eren Allah razı olsun abim benim cansın.
İki gündür düşüyor bakalım da. Rüzgardan şey yapamıyoruz ki. Adalamıyoruz ya. Mesela şunlar baksana şunlar.
Rüzgar çok aynen.
Daha kuşlara yem.
Aşırı bir rüzgar var. Yukarıda yeni yeni patlamış arkadaşlar. Yeni yeni patlamış.
Ya baba falan çok uzun metrajda. Anne baba güzel yani.
Bizden de kaleciye selam olsun. Ahmet Eren attı. Ay canım yerimse.
Evet.
Öyle işte ufak ufak patlamış. Akşama bomba bir yayın var arkadaşlar. Bomba bir yayın var. Akşama Allah nasip ederse neler var neler. Yaşayandan çok güzel kuşlar aldık.
Başka
Sevdiğimiz bir abinin. Aynen yakın. Kırıkkale'de yakın. Yaşayandan çok büyük kuşlar aldık arkadaşlar. Kırıkkale Yaşayan'dan çok büyük kuşlar aldık.
havada kaç.
Yuvadan aldık sevdiğimiz bir abimizden.
İsmimi kullanma dedi. Fakat çok güzel üst düzey kuşlar. İyi damızlık var. Uçup oynayan var. Allah nasip ederse akşam 20.30'da canlı yayınımızda olacak dostlar. Muhteşem kuşlar var. Çok iyi damızlık arayanlar, sınıf damızlık arayanlar, soy kuş arayanlar akşam canlıyı kaçırmasınlar. Bebek ya maşallah maşallah maşallah.
Bir haftaya döneceğiz abi.
Aynen bir haftaya kadar falan da olur şurası. Burası da Fatih abimin damızlık kümesi. Burası da Fatih abimizin damızlık kümesi. Fatih abi bizim boz nerede, perçemli boz? Şu değil mi?
Perçemli boz. O dişisi annesi de.
Burası abi. Diş annesi olan değil mi?
O da burada babası.
Bana verdiğin Arap dişi Arap'ın yavrusu mu?
Şu Arap'ın yavrusu. Dişi var ya. Onun yavrusu.
Dişi Arap'ın yavrusu.
O mahal var. Yıllardır duran bir kuşumuz yani. Kendini kanıtlamış ekelikte. Şu da uçan beyazın babası bak.
Hangisi?
Ha, bu kuş. Şu kuşun babası.
Beyazın babası, uçan beyazın.
Ha.
4 dakika perçem erkek.
Bu hayvanın babası yani. Bu onun babası. Annesi öbür tarafta da.
Bu atmacanın vurduğu Arap bana verdiğin Arap'ın kardeş mi?
O da işte sana verdiğim erkek arabının beyazın kardeşi, bir alt küçükleri. Şu kuştu da işte atma.
Toparladım biraz.
Biraz hafif düzeltiyor ya. Fişekte vurdu buna. Yarası daha duruyor bak. Görüyor musun?
Atmaca vurmuş.
Ya hayvan biraz şey ya.
Olsun, toparlar inşallah. Sıkıntı yok abi.
Başka
Fatih abimin kapısı bizim kapımız. Hiç sıkıntı yok.
sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Her zaman Fatih abim canımız ciğerimiz. Yani kuştan önce de bizim abimiz. Öyle söyleyeyim.
Eyvallah. Boz da yavru yavrusu ya.
Hangi boz?
Şey boz diyorum, çikolata. Onu bir ara uçuruyorduk da işte. Yavruyu gördü.
Şampiyon nerede? Şampiyonu bir göster abi bak. Nerede erkek?
Şampiyon dumanlı erkeğimiz var orada.
Dumanlı erkeğimiz. Ay canını yerim senin.
Bu var.
Şunları içeri sok da şu kuşa bir bakayım. Ben şöyle bir arkadaşlar görsünler. Arkadaşlar buyurun bir şampiyon görün.
Bunlar bir var. Daha 6-7 yaşında var ya.
6-7 yaşında bir kuş. Ay canını yerim senin ya. Canını yerim senin ya. Maşallah maşallah. Abi kaç seneden beri sende bu kuş?
7-8 senedir bende ya.
7-8 seneden beri sende.
6-7 senedir bende. 7 yaşında var tavuklar ya.
7 yaşında.
Yavrudan bana geldi ya.
Yavruluğunda ne yapıyordu bu kuş abi? Yavruluğunda ekeliğinde ne yaptı?
Vallahi yavrumda 26 metrelerini saymıştık biz bu kuşun. 40 metreleri falan vuruyordu. Güzel ama hareketli bir hayvan.
Ay maşallah.
Yüksekten atan. Altı sağlam.
Bu kuşların soyundan kupaldılar değil mi abi?
Evet.
Bu kuşların soyundan Kırıkkale'de kupaldılar bazı arkadaşlar. İsmini telaffuz etmeyelim de. Bu kuşları burada izlediler, gittiler, özlerinden satın aldılar, işte böyle kupaldılar. Öyle söyleyeyim.
Bu da alamız ya. <laughs> Alada olacak inşallah.
Olacak mı alada? Allah'ım ya Rabbi.
Ala sürpriz olacak. Ala sürpriz var.
Ala dışı içerideki alanın yavrusu değil mi?
Ha?
İçerideki alanın.
İki ala var. Erkek ala var. İkisini eşler uçuyorum ben.
Şu ara dumanından çıkmış. Dişi dumanı var ya bak.
Evet. Şu ala.
Benekli dumanı. He. Ondan çıkmış. Kırçımla dumandan çıkmış.
Sercan Demir cümlemizin kandili mübarek olsun inşallah. Abilerim yayına yeni gelen abilerim hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Akşam bomba gibi bir yayın var. Bilginiz olsun. Yaşayan'ın öz kuşlarından çok iyi kuşlar satın aldık arkadaşlar. Çok iyi kuşlar aldık.
Beyaz geldi. Aha geliyor beyaz. Bak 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 bak.
Bir de havada uçan kuşumuz var.
Gel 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 sana bak.
Getir açayım bakayım abi.
Gezi kaçırdı bak gezi gezdi.
Bakayım abi bakayım.
Rüzgar var ona rağmen geziyor gidiyor.
Nerede abi?
Gidiyor.
Bir tane de beyaz yavru başlatmış. Yeni yeni hedef yokluyor. Yüksekte. Fatih abim. Bana verdiğin beyazla bu beyazların bir bağlantısı var mı? Aldığımız akşamki yayına çıkaracağım beyazların bağlantısı var mı?
Var. Var var.
Abisi mi? Ney bu?
Amca uşaklar oluyor.
Amca çocukları. Akşam yayında olacak arkadaşlar. Fatih abimizin beyazı. Arabını aldık. Bozunu aldık.
Aa.
Yeni başlamış bozunu aldık bir yavru. Sarı perçemli bir kuş aldık.
Sarı perçemli var.
Allah nasip ederse o da yayına çıkacak.
Beyazlar daha tüylü.
Ay maşallah. Abimin yeri çok güzel. 10 numara bir yer. Şöyle tepenin başında.
Oraya geçeceğiz. Yakında oraya geçeceğiz.
Evet, yakında şöyle göstereyim. Şurayı arsayı aldı. Tel çektirdi. Yakında buraya geçecek Fatih abim. Güzel kuşlara hizmet ediyor. Bakın yüksekten alıp veriyor bak.
Daha yeni yani.
4-5 takla şöyle yüksekten alıp veriyor. Bu kuşun bir haftası falan var. Bu kuşun abisini aldık. Abisi antrenman istiyor. Doğru mu abi?
Aynen aynen. Abi antrenman.
Abisi antrenman istiyor.
Ha.
Abisine biraz antrenman vereceğiniz arkadaşlar. Akşam o da yayınımızda olacak. Allah nasip ederse. O da akşam yayında olacak. Fatih abimin güzel kuşları var. Allah için. Aha geldi, canını yerim seni. Yürü. Yürü. Aferin sana kızım. Aferin. Bebek daha. Yeni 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 hedef yoklayan bebek arkadaşlar. Biraz da hava çok rüzgarlı. Yayını beğenelim arkadaşlar. Paylaşım yapalım. Akşam 20.30'da canlı yayındayız. Dediğim gibi Yaşayan'dan çok büyük güzel kuşlar aldık. Allah nasip ederse akşam tezgahıma çıkaracağım. Beyazlar aldık, dumanlılar aldık. Yaşayan'ın öz kuşlarından aldık. Sarı benek perçemli ak kuyruklarından aldık. Sarı ak kuyruklarından aldık. Abim ismini telaffuz etmedi ama gerçekten görüp göremeyeceğiniz, yani kendini ispatlamış, iyi paralara kuş satan, iyiye hizmet eden çok iyi bir abimizin kapısından aldık. Kendisinin müsaadesi olursa, Allah nasip ederse akşam canlı yayınımızda da ismini telaffuz ederiz. Ama şimdi söyleme ismimi dedi.
Allah nasip ederse akşam müsaadesi olursa ismini de telaffuz ederiz. Sıkıntı yok abi. Ama kuşlar garantili kuşlar. Damızlık kuşlar var. İçinde uçup oynayanlar var. Garantili abi. Alabileceğiniz kuşlar garantili. Hani kuşumuzun arkasındayız. Allah nasip ederse. Abim de ben de kuşumuzun arkasındayız. Fatih abim de ona keza. Çok iyi hizmet eden bir abimiz. Onun da kuşlarını aldık. 4 tane kuşunu aldık değil mi Fatih? 4 kuş. Fazla değil, 4 tane kuşunu aldık. İşten dolayı Fatih abim biraz ilgilenemedi. Antrenman isteyen hayvanlar.
Lütfen ya, bir şeyler olmaz oğlum.
Evet, daha hiç eş görmedim o kuşlar. Hiç eş görmedi bakın arkadaşlar. Hiç eş görmemiş. 4 tane kuş aldık. Beyaz da iyi, yeni yeni böyle patlamış gidiyor. Allah nasip ederse akşam canlı yayında bomba bomba. Bomba vallahi bomba. Şöyle göstereyim abiler. Abiler şöyle göstereyim abiler. Yaşayandan aldığımız kuşlar var. Bunun içinde bir tane kostüm var. Abimizin hediyesi. Götür tezgahına at dedi. Bir tane kostüm. Geri kalan bakın Yaşayan öz kuşlar arkadaşlar. Yaşayanın öz kuşları. Çakmaklı ayna kuyruk, sabun ayna kuyruk. Ne derseniz deyin. Bir tane hazır uçup oynayan Arap. Perçemli bir kuş. Aleykümselam. Mehmet 58. Aleykümselam abim, hoş geldiniz. Allah nasip ederse bunlar da canlımıza çıkacak hayvanlar.
Gel lan.
Fatih abinin oradayız. Gene Fatih abiden 4 tane kuş aldık. Aleykümselam Mehmet Cengiz. Aleykümselam. Valla akşama bir 30 tane kuş var abi. Fazla yok. Bir 30 tane kuşumuz var akşama. Zaten kuşumuz kalmamıştı. Gene kendi kuşlarından bir çift kuş atacağım. Nasip olursa. Aha yattı geliyor. Maşallah. Maşallah. Maşallah kızıma. Aferin. Yeni başlayan beyaz bir yavru. Daha küçük.
Daha 2 günlük bir şey var o fazla.
Aleykümselam Kırgısız Amatör TV. Hoş geldin abim benim. Aynen Ramazan abi. Arap erkek çakmaklı dişi. Yani görüp görebileceğiniz en iyi soy kuş, damar kuşu abi. Bakın Yaşayan'ın öz kuşları. Abim fazlalıktan dolayı verdi. Biz kapısından çıktık. Birkaç hazır uçan kuşunu almıştık izleyip. Fazlalıktan dedi. Geri telefon etti bize. Gel dedi o beğendiğin dedi. Arabı da vereceğim dedi. Şey de vereceğim dedi. Tezgahına dedi güzelliğimiz olsun kardeşim dedi. Adam rica etti fakat ismimi telaffuz etme dedi. Ama akşam yayında kendisi münasip yani görürse, müsaade ederse, Allah da nasip ederse akşam yayında ismini de söyleriz. Yani Kırıkkale'de bilinmiş, Ankara'da, Türkiye'de bilinmiş bir abimiz. Çok iyi, iyiye hizmet eden bir abimiz. Nasip olursa bakalım abi. Güzel bir şekilde güzel bir yayın olacak. Ramazan abi bu dişiyle erkek gerçekten sınıf bir kuş.
Eyvallah Ahmet kardeşim, sen de seviliyorsun. Yiğitcan Okut hoş geldin. Sağ olasın, teşekkür ederim. İyiyim kardeşim. Kuşları beğenmediğiniz takdirde, hoşunuza gitmediği takdirde arkadaşlar iadesi kabulümdür. Bak özellikle bu kuşlardan bahsediyorum. Şu salmadaki kuşlardan, Fatih abimin kuşlarından. Yani beğenmediğiniz takdirde geri iadendir abi. Onu da söyleyeyim. Uçurup hizmet verin. Biz kuşumuzun arkasındayız abi. Sahiplendirdiğim kuşların iyi kötü arkasındayım. Sıkıntı yok yani. Bakın Ramazan abim yayında. Eyvallah Barış Aydın. Ramazan abim yayında. Ramazan abime soy bir çift sabuni gönderdim. Çok üst düzey kuşlar. Gerçekten en iyi kuşları aldı. En iyi güzel kuşları, damızlık kuşlar aldı. Uçursun yavrularından kendilerinde erkeğe de antrenmanlayabilir ama ben Ramazan abime, Ramazan abi yavrusunu uçur. Erkeğini kaybetme dedim abi. Takımlar zaten yumurtayı aldılar eşi. Sıkıntı yok abi dedim. Allah nasip ederse bir yavrusunu uçurup seyrettirecek bize. Videolar atsın abi. O zaman ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Gerçekten o zaman ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Allah nasip ederse çok üst düzey. Bakın kendisi de yanında vallahi muhteşem diyor. Gerçekten çok benim kefil olabileceğim en güzel kuşlar aldı. Yani şimdi bizim gerçekten kefil olup sahiplendirebileceğimiz en güzel kuşları aldı arkadaşlar. Ramazan abim. Tüyüncü hayrını görsün inşallah. Ramazan abime buradan selam olsun. Tüyüncü hayrını görsün. Vallahi çok iyi yerdeyiz. Biraz Ramazan abi çok rüzgar var. Buralar çok rüzgar. Abi doğru yolu sapmamaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince nacizane dostlarımıza, abilerimize, kardeşlerimize iyiye hizmet etmeye çalışıyoruz. Öyle söyleyeyim yani, iyi çıkartmaya çalışıyoruz. Nasip olursa bundan sonra da böyle olacak. İyi kötü az olsun öz olsun. Senden de Rabbim razı olsun Ramazan abim. Kesene bereket. Tezgahımızı şenlendirdin. Sözümüze itimat ettin. Allah razı olsun. Ama pişman olmazsın abi, onu söyleyeyim sana. Pişman olmazsın. Pişman olacağın bir hayvanlar değil. Kendin de gözünle gördün zaten. Allah nasip ederse dostlar.
Beyazlar zahmetli ya.
Beyazlar biraz daha.
Alıyorum. Taklayı bak daha bu bir döndü. Döndüğünden beri yeni yeni bunu yapıyor. Şu daha hiç taklayı dönmedi.
Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah.
Bu daha yeni yeni şey yapıyor. Daha hiçbir şey yok.
Aynı yuva kardeşi değil mi?
Aynı aynı bak.
Aynı yuva kardeşi. Bakın bunda da daha bir şey yok. Biraz zahmetli hayvanlar arkadaşlar.
Çok ya taklayı çok geç döndü.
Evet.
Bunda daha hiçbir şey yok. Daha bu derin derin aş.
Aynen. Osman Baran çekiliş yapacağız yayın sonu. Aynen kardeşim, yayın sonu. Sizlerden de ricam yayını takip edin. Paylaşın, beğenin.
Bunlar zahmetli ya.
Allah nasip ederse kardeşim yayın sonu bir çift gene kuş hediye edeceğiz.
Ya bu büyük değişecek bu arada. Bak.
Şöyle ben içeri kuşların yanına geçeyim.
Havada kal.
Ay canım yerim. Fatih abim şu bozun yavrusu değil mi?
Ya boz bunun yavrusu. O dişi de öbürü boz benekli var ya.
Aleykümselam abi, emeğine sağlık diyorlar. Selamları var herkesin.
Eyvallah. Eyvallah.
Abi bak burası gerçekten Fatih abimin bir huyu var. Ben size biraz Fatih abimden bahsedeyim arkadaşlar. Fatih abim PTT personeli. Fatih abimin bir huyu var. Şöyle söyleyeyim. İyiyi bulur, iyiyi ayırır, damızlık eder. Fakat iyinin içinde tekrardan o damızlıkları ayırarak farklı farklı yani ayırdıkları takımların içinde çalışarak soy üretmeye çalışır. Abi kaç soy var burada Fatih abi?
Orada toplamda iki soy var ya. İki soy kuş var.
İki soy. İki soy kuş var ama iki soyun içinde de çalışmış kuşlar var. Doğru mu?
Birbirlerine giriyor yani.
Aynen, birbirlerine giren kuşlar.
Daha iyilerini birbirine giriyor.
Bakın bu bozlardan ben kapımda uçurdum, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bozlardan Fatih abim biz daha böyle canlı işiyle uğraşmazken Fatih abim bana verdi. Şöyle kümesini de göstereyim Fatih abimin. Fatih abim bana bunlardan verdi. Çok güzel yavrular uçurdu. Bana da bir tane verdi. Muhteşem bir kuştu. Tekrardan ben onu, bakın bu şuradaki dumanlının, şu dumanlının yavrusu, boz dişinin dumanlının yavrusu. Tekrardan ben o kuşu uçurdum. İstanbul'a bir abimize. Çok iyi paralara verdik. Sağ olsun. Kıymetini bilmedi ama çok iyi paralara verdik. Uçurdu. Kuşu tekrardan kaçırmış mı artık? Başka birine mi vermiş? Bilemiyorum. Ama kıymetini bilemedi. Sonradan geldi tekrardan bu kuşlardan istedi fakat bende de kalmamıştı bu kuşlardan. Fatih abim de azaltmıştı. O yüzden nasip olmadı. Vay Şemsettin amcam. Aleykümselam. Hoş geldin Şemsettin amcam. Canım benim. Dayım. Allah razı olsun. Nasılsın?
Rüzgar olduğu için kuşlarımızı çıkartamıyoruz.
Aynen, çok rüzgar var. Çok rüzgar olduğu için vallahi kafesin içindeyiz.
Vallahi.
Bir tane de yavru bebek beyazı. Bu çikolatanın yavrusu değil mi?
O çikolata. Hatırlıyorsun değil mi o çikolata? Uçurduk ya bir ara biraz. Yavruları var şimdi işte. Arap'ın yavrusu. Dişi Arap'tan çıkma. Çoğunluk kuşlar dişi Arap'tan çıkma burada zaten. Bu da babası çikolata.
Allah razı olsun Ramazan abim. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Vallahi ya.
Elimizden geldiğince doğru dürüst insanlara iyi kuşları tanıtıyoruz abi. Bakın bildiğim kuşlara bildim diyorum. Bilmediğim kuşlara bilmedim diyorum. Bakın bu Fatih abimin kümesine geldim. Fatih abimin kümesten sadece ve sadece 4 tane kuş alabildim abi. Yani 4 tane. Kendisi de burada. Yani doğrulayabilir. 4 tane kuş aldım.
Evet.
Ona keza Yaşan'dan dediğim gibi çok iyi bir abimizden kendini tanıtmış, iyiye hizmet eden çok iyi bir abimden kuş aldım. Şemsettin abim, canım benim, dayıcım, çok teşekkür ederim. İyiyiz. Abi öyle soğukta, soğuk falan demeden dostlarımıza iyi kuşlardan sahipleniyoruz, alıyoruz. Akşam 20.30'da canlımız var dayıcım. Allah nasip ederse.
Bunların ayakları hep şey oluyor ya bunların.
Abi olur. Allah razı olsun Ramazan abim. Ramazan abimle de kısa zamanda tanıştık. Çok iyi biri. Kendisi imam. Çok iyi biri. Benim garanti dediğim bir çift damızlıkalardan aldı. Dediğim gibi onlardan da fayda olur.
Alamızı uçuramadık işte. Alamıza nazar değdi. Kanadını, kanadını vurdu kanadını.
Evet bu alayı değil mi abi bu ala? Allah işini gücünü rast getirsin.
Kapıya kıstırdık kanadını.
Kapıya kıstırmış bu alayı.
Bu hayvan o halde kendi kendine daha oyuna yükleniyor. O halde biraz uçtu ufak tefek.
Damızlık. Abi olsun damızlık.
Yani bildiğimiz kuşların yavrusu.
<laughs> İyi acıkmışlar. İyi acıkmışlar. Harun abim hoş geldin. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim Harun abim. Halis Halis Demir. Harun Halis Demir.
Doğru.
Çok sağ ol abim benim. Cansın.
Bir rüzgar var.
Abi Allah nasip ederse akşama canlıda olacağız. Arap dişinin, şu Arap dişinin yavrusunu aldık. Arap dişi Fatih abi sen de kaç seneden beri bunda?
Çoğu ondan geliyor. 8 sene olmuştur ya bu.
8 seneden beri Fatih abim de bakın.
Yavrudan kendini kanıtlamış, ekerikle uçmuş bir kuş yani.
Yani 8 senedirden beri Fatih abim de bu kuş. Ona keza dumanlı benekli şampiyon erkek. Bu Arap'la dumanlıdan gelme değil mi? Soyu.
Evet, evet.
Yani buradakilerin hepsi Arap'la dumanlıdan gelme çıkma.
Yani %90 öyle.
%90'ı iki kan var ama kendi aralarında çalışılmış bu kuşlar. Bakın şu boz benekli dumanlının öpöz kızı. Şu boz benekli değil mi abi?
Evet. Arap da onun kızı, ikisinin kızı, ikisine birden.
Arap'ta şu ikisinin kızı.
Bizim sana verdiğim boz yavru onlardan çıkmıştı.
Benim aldığım boz yavru.
Şu bozdan çıkma aynen.
Hı.
O bozdan.
Tezgahımıza atacağımız bozun annesi beyler.
Bu boza.
Şu kuş tezgahımıza atacağımız bozun annesi. Hazır.
Hani çoğu diyor ya rengarenk diyor bak bu ama hiç ummadığın renkler çıkıyor. Bak şu iki dumanından çıkan kuşa bak. Dumanlı alası çıktı mesela.
İki dumanlıdan dumanlı alası çıktı.
Yani işte çıkıyor yani.
Abi 7 sen bilirsin işte. 40 sene şeylerini verirler.
Yani.
Vallahi maşallah bakın. Kağıt gibi bebek gibi kuşlar. Abi emeğine sağlık Fatih abi.
Eyvallah eyvallah.
Vallahi çok güzel kuşlar. Çikolata yavru çikolatanın yavrusu mu?
Bu da Arap'tan çıkma çikolatanın kardeşi onun. Ana baba bir.
Aynen. Vallahi Allah nasip ederse böyle canlımıza şu Arap'la mı?
Bunlar kışın tüyüye girdiler. Arap'ın ikisi kardeş de tüyüye girdiler onlar.
Şu ayna kuyruk Arap'la mı?
He, he, ikisi kardeş de.
Ay maşallah.
Arabından şeyden çıkma bozdan.
Öyle mi?
E şunun öz kardeşleri çikolatanın.
Çikolatanın öz kardeşleri.
Ya bir daha çıktı bir çıktı daha işte.
Harun abi, alalar dumanlıdan çıkma.
Beyazlar ondan çıkma bak. Gökten çıkma. Gökten göre o hırçından kardeş.
Bakın beyaz aldığım beyazın babası Göktakka perçem. Aldık bir tane beyazını aldık Fatih abinin. Alalar da dumanlı hangisinden çıkmaydı abi?
Dişi dumandan çıkma bak. Benekli akkuyruk var ya.
Şu ayna kuyruk, ayna kuyruk aladan çıkma abi.
Akkuyruktan çıkma.
Dişiden çıkma. Aynen ikisi de ondan çıkma. Şu ayna kuyruk dumanlı benekliden çıkma.
Şey akkuyruktan çıkma.
Ak kuyruktan.
He, şu dumandan çıkma.
Şu dişiden çıkma abi.
O dumanlı yakın oturan seri bir kuş yani.
O dumanı ben biliyorum.
Yani
Sesli soluklu çok güzel yani hayvan.
eke yani 4-5 yaşında var abi.
4-5 yaşında. Burası full damızlık zaten. 3-5 yavrusu var. Bakın alalar. Alalardan vermiyor Fatih abi.
Alay yok.
Ala yok. İki takım çıktı. Alalardan vermiyor. Ama Fatih abimizin kapı bizim kapımız.
Sıkıntı yok yani. Yazık.
Yavrular büyüdükçe buradan alacağız Harun abi.
Aynen. Hazır da atmaca vurdu Arabın yoksa. Arabın kuşlar.
Abi alaları ben kendi bak şu alayı, şu alay kanadını kapıya sıkıştırdı şu ala. Kendi gözümle gördüm. Şunu görmedim de takkalı. Şu alayı gördüm kendi gözümle. Abi 30-35 metre böyle 10-12 takla güzel yürüyen hayvandı. Nasip olmadı. Şuraya kapıya kanadını sıkıştırdı hayvan. Kanadı böyle biraz ağrıtmış, incitmiş fakat yani bayağıdırdan beri de böyle biraz toparladı hayvan. Bayağıdırdan beri de böyle. Lakin bu kanatta bile uçmaya hani yelteniyor ama uçacak bir kuş değil. Abim bunu kendine damızlığa ayırdı. Öyle söyleyeyim. Bunlar iki soydan üreme. Yani ataları şu Arap dişiyle dumanlı benekli erkek.
Dumanlı benekli
Nerede o erkek abi? İçeri mi girdi?
içeri git.
He. Şöyle bak şu Arap dişiyle ataları Arap dişi dumanlı benekli erkek.
Dumanlı erkek.
Bakın şu kuş. Şampiyon. Bu kuşun soyu, bu kuşun kardeşleri kupaldı. Kırıkkale'de kupaldı. Fatih abim de yaklaşık 7-8 seneden beri bunda. Öyle söyleyeyim. 7-8 seneden beri Fatih abim de. Bunlar da benim aldığım akşamki yayınımıza çıkaracak Arapların kardeşleri bunlar da. Arap aldık Harun abi. Beyazlarını aldık. Arabından bir tane aldım. Bir tane beyazından aldım. Fatih abimin. Başlamış vaziyette. Bozlarından aldım. Şu boz beneklinin kızını aldım. Sarısını aldım abi. Sarı perçemi dişi. Allah nasip ederse.
Beyaz nerede?
Allah nasip ederse böyle canlıdayız akşam. Abim kalın sağlıcakla. Allah'ıma emanet olun. Akşam canlıda görüşmek üzere Allah izin verirse. Allah'a emanet olun. Saygılar abim.